Those medical pills are push me over. I kill my fill three times a day. These ethanol fumes won't make me sober. One flame to take the pain away. I caught you lighting matches in the back room. Haters look mad when they pass you.
La?
We shall rest when we are dead.
Allah kahretsin ya. Hiç de güzel bir trade olmadı. Red alamadık ama. Adamın nocturne'u bizim şeyden başlayacak. Geri zekalı.
Stand with me, brothers and sisters.
Abi varda ihtiyacım var. Şu an takımıma ne ihtiyacım var ve takım yok yine ya. Bir tane ward atın geri zekalılar. Adam bizim maviyi alıyor. Oyunu bitiriyor bir yandan. Muhtemelen bizim maviyi aldı o adam. Şuna baksana abi. Ne haldeyim. Bu yüzden Jarvan değil işte bak. Öldük. Bir vursa öleceğim. Ne yapayım? Base atacağız. Bu yüzden Jarvan değil işte abi. Orman dönemi çar mı olur ya? Ve map'in yarısını göremiyorum abi.
And forever. Protect the faithful.
Vur ikisini de ağzına lan.
Who dares defy my will?
Aptal herif. Adam aldı bedavadan.
Time for a great ex-
Aptal bot lane. Bot lane bizim tam tersi olsa o adam onu girme, gidip alamaz öyle.
An ally has been slain.
Top da öldü.
Demacia, now and forever.
Bir gank atacağım da sekiz yüz tane ward vardır abi bu tarafta.
Quarter for the wicked.
Bunlar varsa oynamıyordur yani. Bak. Divanlar redinde. Ve benim redimde ama kendi redinde muhtemelen.
Today is a good day to die. Who dares defy my will?
Vur bir tane vur. Aptal herif. Benden kaçıyor bir yandan.
Find me greater.
Nasıl noktanı ölebilirsin ya sen? Malda yedi olmuş. Nasıl yedi oldu? Noktan mı gelmiş? Oğlum yanlış. E Q atamadım lan. Q gitti sadece. Teleport gelmiş. Görmedim ya. Fuck. E Q atsam da ölürdüm muhtemelen. Didn't see. Didn't see. T P. Görmedim teleport abi.
We shall rest when we are dead.
Aptal oyun. Adam bunu alıyor bak.
I love a challenge.
Yarım yapamadım. Sıkıntı yok.
Time for a great
Bu da senin oğlum. Flash'ını aldık. Alameti sıfırlattı oğlum. Alamete gelsene. Aptal herif. Alameti sıfırlattı ya. İki tane vuraydın ya oraya. Erik al Erik git.
Righteous retribution.
Arkadan vur arkadan. Çocuğum. Al alameti de al al. Evde yapacağım üstüne al. Al ev, ev de senin olsun al.
Now and forever.
Jax'e sekiz yüz tane kill verdik. Hala çöp.
Just go there. Jax T P. Adam alıyor bak, görüyor musun? Alıyor.
Today is a good day.
Wait, wait me. Bak this team. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bunlar A F K taklidi yapıyor yani. Mala bağlı herhalde. Koy çocuğu.
Your turret has been destroyed.
Protect the
Ha, Vayne tilt oldu abi. Çok güzel. Yoksa alamazdık şu maçı. Topa topa topa. Top top. Jax back. Oğlum sana ihtiyacımız yok. We don't. Allah senin belanı.
Who
The end diyor lan. Oğlum sana ihtiyaç... Sen olsan ne olacak burada? Gözünü seveyim ya.
Your team has destroyed a turret.
Nocturne da yukarıdan bitiriyor abi, baksana.
I has been slain.
Adam diyor ki we end diyor ya. Nereye bitiriyorsun oyunu ya?
Your team has destroyed an inhibitor.
find me greater foes?
Görüşürüz İlkay.
For my father, the king.
Ben çıldırıyorum. Şöyle bakamıyorum.
You have slain an enemy.
Lan çarpı atıp vuramadım adama da. Ne oldu bilmiyorum abi. Bir şey öldü adam.
Your team has destroyed a turret.
Kahrından öldü herhalde. Adam Jax kesiyor ya Nocturne'e. Şaka mı abi?
Team has destroyed a turret.
Bota git diyor şimdi de. He.
We shall rest when we are dead.
Kral öldü, kaçın, kral öldü. Kral öldü. Dede mi öldü? Tamam. Red buff belli olmuyor ya. Biraz. Eskisi daha iyiydi bence.
Your team has destroyed a turret.
Protect the faithful.
Has been slain.
Ben çıldırınca oynamaya başladılar abi birden.
Double kill.
Oğlum daha buff artık armor büyü direnci veriyormuş ya. O ne öyle? Aynen. Facebook uygulaması var Android'de. Yayınlar için. Bak işte dedim ki bu yüzden bu çarı sevmiyorum.
Double kill.
Beni bu yüzden sevmiyorum abi. Hem içinden kaçıyor hem beni içine çakıyor.
Forces.
Oğlum niye savunuyorsunuz ya? Neden savunuyorsunuz arkadaşlar? Neden? Neden geri zekalı? Neden? Abi oyunu bitirir misin? Bitirelim. Ama tutacağız biz.
Shine on long after they're gone.
Oy. Ay. Tamam.
A summoner has
Ne ders veriyoruz? İftara kaçtı.